Hepinize merhaba. Android Life T V kanalına hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlere Shock H T T P Vodafone WhatsApp paketli dosyasını göstereceğim. Hemen şöyle bir stop, tekrar bir start diyelim. Bağlanalım. Şu reklamı sen aşağıda oynatmaya devam et. Kardeşlerim, bu dosyalar Türkiye bağlantılı. Ben kendim yapıyorum. Başka sayfalarda paylaşılabilir. Hani DDoS ya da torrent işlemi uygulanabilir, I P'niz çalınabilir. Bu tür şeylerden benim kanalım haricinde aldığınızda ben sorumlu değilim. Bunu da bilginiz olsun. Şöyle internetin hızını da size göstereyim hemen. Yani ben kendi oyunumdan bakıyordum da şöyle hemen nereden bakarız? Kim bize şey atmaz? Ee, ne diyelim ona? Telif atmaz. Şöyle hemen göstereyim. Türkiye bağlantılı zaten arkadaşlar. Direkt Türkiye'ye bağlısınız. Almanya'ymış, Fransa'ymış vesaireymiş, onları tamamen unutun. Direkt Türkiye'ye, kendi ülkenize bağlı olduğunuz için M S konusunda sıkıntınız olmaz. Hemen e, aşağıya yorumlara ve e, bilgilere şeyi paylaşacağım. Telegram kanalımı. Bakın gördüğünüz gibi burada. Önce bir durduralım. Nerede o baba? Şuradan hemen stop dedik, durdurduk. Buraya reklamsız bir şekilde koydum bugün. Buradan basalım. Import config diyelim. Start diyelim. Gördüğünüz gibi direkt bağlanıyor. Herhangi bir hızda bir sıkıntı yok. Hızında sıkıntı olursa aşağıya yorumlarda belirtebilirsiniz. Oyun bile oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun kardeşlerim. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini gelmesinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Görüşürüz.